Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm, merhabalar. Bugün Arora Z R dördü tanıtacağım arkadaşlar sizlere, gördüğünüz gibi iki bin yirmi iki model. Arkadaşlar bunun, bu motorun e, çok tanıtımını yapan yok. E, daha doğrusu bir kişi falan yapmış, iki kişi. Onlar da video çekmemiş. Ben yapacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi Z R dört. Arkadaşlar altı aylık kullanıcısıyım. Motor gerçekten çok güzel. Her yere rampaya mampaya olsun çekeceğim. Yorumlarda istiyorsunuz arkadaşlar testleri falan atarım, çekerim. Yorumlarda yazın test istiyoruz, rampa testi. Sizler için yaparım. Arkadaşlar motorda e, altmış kilometreye gidiyor. Bir dolmaya yetmiş seksen kilometre menzili var. Yani çok güzel bir motor arkadaşlar. Alacakları öneririm. Gördüğünüz gibi güzel bir motor arkadaşlar. Yani çok güzel gerçekten arkadaşlar. Şimdi e, altmış kilometre olduğunu şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle böyle ses geliyor arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Şuraya arkadaşlar. Bastığınız zaman kapanıyor. Böyle açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an şarjda. Sesi duyuyorsanız. Şarjı falan oluyor. Ya şarjdayken bir kere basalım. Normalde sakıncalı da göstereyim. altmış kilometre arkadaşlar gördüğünüz gibi. Işıkları da kapatalım şöyle. Kendisi iniyor arkadaşlar yavaşça. altmış kilometre arkadaşlar hızı var. Yani gayet de güzel. Orduluyum arkadaşlar. Ee, ondan sonra rampa falan var. Adını siz getirin. Yani çok Boztepe falan var arkadaşlar. Boztepe falan her yere çıkıyor bu motor. Çok sağlam bir motor arkadaşlar. Ya gözüktüğü gibi de değil. Şöyle arkadaşlar e, ilk defa çektiğim için arkadaşlar birazcık kötü olabilirim, kusura bakmayın. Şöyle arkadaşlar şuraya basıyorum. Böyle çalışıyor. Böyle bir şey var arkadaşlar. Böyle kilitleyince kilitleniyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bir de size şöyle bir şey göstereceğim. Böyle böyle oluyor. İkinci dokunduğumda böyle olacak. Böyle. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir de e, şu tuşlardan şunu göstereceğim sizlere. Ya bilmeyenler vardır aranızda. Ben de tam bilmiyorum da arkadaşlar. Sadece dinleteyim size. Bakın. Buna bastığım zaman arkadaşlar bakın tamir şeyi var. Böyle bir ses veriyor arkadaşlar. Ben tam ne olduğunu anlamını bilmiyorum. Bu geri vites. Bu geri vites arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geri vites arkadaşlar. Ya böyle bir şey arkadaşlar. Yani motor çok güzel arkadaşlar. Alacakları önerim var. Gerçekten. Uzunlar şu an açık arkadaşlar. Bir saniye. Yani cillop gibi motor arkadaşlar. Şöyle gözüküyor. Güzel bir motor arkadaşlar. Ya kimse videosunu çekmemiş arkadaşlar. Ben de çekeyim. Sizler için de görmüş olursunuz hem. Merakınız gider. Kimse çekmemiş. Böyle bir motor arkadaşlar. Çok güzel bir motor yani. Hoşuma gidiyor benim. Alacaklar kesin tavsiyem. Kaçırmayın arkadaşlar. Çok zamlar gelecek. Zamlar gelecek biliyorsunuz. Şu an yirmi altı yirmi yedi. Baktığınız zaman sahibinden ne? Yani öneririm sizlere arkadaşlar. Çok güzel. Bunu, bunu kendim aldım arkadaşlar. Arora. Buraya ismimi yazdırdım Utku diye. Yorumlarda rampa testini istiyorsanız arkadaşlar yazın bana. Videoda yorumlara rampa testi diyoruz. Direkt şey yaparım. Çekerim, sıkıntı yok. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Elimden gelen bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar.